Evet sayın bayım, karşınızda bir iş kadını bulunuyor.
Ne o? İş mi buldun yoksa?
Ne sandın? Avans bile aldım.
Yaşa anne! Baba yandın.
Neden?
Kazaklar sana kaldı.
Doğru, bahsi ben kazandım. Aa, bu ne bu?
Elektrik süpürgesi. <laughs> Ortalığı temizledim.
Bu da benim.
Ömürsün vallahi.
Bu benim.
Şabancığım, yünleri hemen al. Benimki yeşil olsun.
Anladık, öreriz.
Al abi, bu da senin.
<laughs> Ee, sen ne yaptın? Nasıl, ev işleri kolay mıymış?
Tabii, şuraya bak. Her taraf pırıl pırıl. Yarım saatte parmağımın ucuyla bu hale getirdim evi.
Belli belli.
Akşam yemeği de hazır. Makarnayı haşladım.
Ha?
Bir de yumurta kıracağım.
<laughs> Eline sağlık kocacığım.
Ee, yavaş yavaş alışıyoruz işte. <laughs> Yarın size imam bayıldı yapayım.
O nasıl yemek baba? Nasıl yapılır?
Şimdi bak. Mahallenin imamını alacaksın. İmamı eve çağıracaksın, bayıltacaksın, üzerine zeytinyağı gezdireceksin. İmam bayıldı oldu. <laughs>
Ah, şakacı kocacığım benim. Yarın büyük temizlik günü, sen altından kalkamazsın. İstersen bir kadın tutalım.
Olmaz öyle şey. El alemin kadınına verecek paramız yok bizim. Sen o işi bana bırak. Necla, uyan şekerim. Uyan Necla.
Aa, tamam kalkıyorum.
Yo, acele etme. Sen beş dakika daha yatak keyfi yap. Ben çocukları uyandırayım, kahvaltıyı hazırlayayım, sonra kalkarsın.
<laughs> Ay sana zahmet olmasın.
Ne zahmeti canım? Bu da iş mi? Aa!
Ha, sen uyandın mı kızım? Uyandın mı kızım? Gel bakayım, gel.
Uyandım.
Maşallah. Hop. Mıh. Gel abiyi uyandıralım. Necmi, Necmi, kalk oğlum, okula geç kalacaksın.
Peki anneciğim.
Ulan hala öğrenemedin mi? Ben babanım oğlum, baban. Hadi kalk.
Karnım acıktı. Anne.
Bu da bana çekmiş ha. İyice geri zekalı. Ağlama kızım. Heh. İyi bak oğlum. Sabah kahvaltısı böyle hazırlanır. Yarın öbür gün senin de başına gelebilir.
Ben işimden kovulmam ki.
Senin adam olacağın bile şüpheli.
Hem erkek dediğin işe gitmeli, kadın ev işini yapmalı.
Hadi oradan ukala. Sen git giyin, okula geç kalıyorsun. Ne diyor bu senin abin?
Ee, konuşmuyorum ki.
Hmm. He? Allah! Bak senin yüzünden böreği kaçırdım. Gidip anneni uyandırayım.
Bana ne? Ee,
Necla, hadi kalk.
Hmm.
Kalk, işe geç kalacaksın. Hadi kız.
Çocuklar uyandı mı?
Uyandı. Kahvaltı hazır. Ekmekler kızardı, üzerine yağ sürüldü, peynirler küçük küçük doğrandı. Yumurtalar rafadan.
O zaman kalkıyorum yataktan.
<laughs> Bana benzedi ya. <laughs>
Günaydın.
Günaydın.
Nasılmış benim güzel çocuklarım?
İyiyim anneciğim.
Aa, bu ne mükemmel sofra böyle. Hiçbir şey eksik değil.
Ee, ne sandın? Evelallah, biz her şeyin üstesinden geliriz. Sen hiç merak etme.
Vallahi gidiyorum ama aklım hep sizde.
Eskici, eskiler alıyor.
Aa, benimki.
Yo, artık benimki. Gidip biraz kapkacak alayım.
Ah, istersen ben halledeyim ha?
Yo, elinin hamuruyla erkek işine karışma. Bak pazarlık nasıl yapılırmış gör.
Çocuklar, babanız bu işi kıvıracak galiba, ne dersiniz? Değil mi benim güzel kızım? Aa, bu kızın terbiyesi bozulmuş. Ee! <laughs> Yaramaz kızım benim.
Aa, olur mu kardeş, taş gibi tayyöre bir huniyle bir faraş? Bu sepeti de istiyorum.
Kadın tayyörü o kadar para etmez abi.
Desene kadının eskisi de para etmiyor. <laughs> Sepetten vazgeçtim, bari yirmi mandal ver.
Yirmi olmaz abicim, beş mandal yeter.
Aa, ne bu beş mandal on mandal?
Sen karışma, pazarlık yapıyoruz.
Aa, yepyeni tayörümü satıyor, dünyada olmaz.
Olmazmış. Sen beni mi kazıklıyorsun? Satmıyorum.
E, e...
Al şu kızı, aman oğlan okula geç kalmasın. Hadi canım.
Kalmaz, merak etme.
Hoşça kal.
Güle güle.
Cici!
Ali! Ali!
He.
Al çocuğu.
Ver bakayım. Hoppa.
Al şunu da.
Ver. E, ne yapacağım ben bu çocuğu?
Söz vermiştin ya bakarım diye.
Ha tabii bakarım bakarım tamam. <laughs>
Bugün işim çok. Daha eve dönüp temizlik yapacağım.
E.
Ha dikkat et üstüne işemesin. <laughs> Hadi yürü lan.
<laughs> İşemez işemez. İşemezsin değil mi?
Yo.
Ay, yapmazsın. Ya ya yapmazsın.
Yaparım. Yaparım.
<laughs> Yapmazsın.
Yaparım.
<laughs> Şaban, çamaşırları neden evin içine astın?
Ya nereye asacaktım? Dışarıda yağmur yağıyor.
Ya.
O da var ya.
Nasıl ama? Evi pırıl pırıl yaptım değil mi?
<laughs> Eline sağlık.
Sen çocuğa bakmasaydın zor yapardım. Haftaya gene gelirsin değil mi?
Yok, artık benden paso.
Ne oldu ki?
Aa, daha ne olacak? Sen evi temizlemedin, beni temizledin. Baksana beş defa üzerimi değiştim. Yeter be, hamama gitmişten beter oldum.
<laughs> Bütün korkum bu mu?
Ee,
Haftaya en fazla iki defa ıslatırım. <laughs> Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk baba. Hoş geldin abi.
Bak evi temizledim. Nasıl? Güzel olmuş mu?
Sen buna temizlik mi diyorsun baba? Ortalığın altını üstüne getirmişsin.
Besle kargayı büyüsün. İki düz, bir ters. A harfi öyle yazılmaz. Bak abin gibi yap. A. İki düz, bir ters.
A'yı ters mi yazacak baba?
Yok oğlum, örgü öyle örülecek.
Eline hiç yakışmıyor.
Kazak bitince yakışıp yakışmadığını görürsün. İki düz, bir ters. Hah, anneniz geldi.
<laughs>
Hoş geldin evin beyi.
Hoş bulduk evin hanımı. Ay şaka şaka. Nasılmış bakalım benim kuzucuklarım.
İyiyim anneciğim.
Oh güzel kızım. Ne yaptın bu eve ayol? Her taraf sabun kokuyor.
Tabii, omoyla yıkadım bütün evi.
Ah! <laughs> Müthiş bir insansın.
Öyleyim ya.
Benim diyen kadın zor kalkardı bu işlerin altından.
Görmüyor musun ayol? Söz verdiğim kazağa da başladım. Rengini beğendin mi?
Ah, harika!
Ben planlı çalışıyorum. Neyi ne zaman yapacağımı hesaplıyorum, kolay oluyor. Sen neler yaptın?
Aman hep aynı şeyler. Değişen bir şey yok canım.
Aç mı?
Hayır, akşamüstü bir sandviç yedim tıkadı. Hemen yatacağım. Yarın erken kalkmam lazım.
Ben çocukları doyurmuştum. Allah rahatlık versin.
Hadi iyi geceler. İyi geceler canım.
İyi geceler anne.
İyi geceler.
İyi geceler. Öf, iki düz bir ters. İki düz bir ters. Hı.
Görünmüştür.